Aşağı doğru kasnağı bularak rakibini de aşağı doğru çekmek istiyor İsmail Balaban. Çok hızlı bir şekilde rakibin arkasına geçti. Aferin sana İsmail Balaban. Ve iyi savuşturdu. Yusuf Can Zeybek oradan iyi toparladı. İyi toparladı. Bu güreşin hemen tekrarını istiyorum sevgili. Yine aşağılara doğru İsmail Balaban iki elleriyle kasnağı buldu Yusuf Can Zeybek'in. Yine koltuk altından girmeye çalıştı. Oradan güreş hareketlendi sevgili seyirciler ve bu sefer kazanan taraf İsmail Balaban oldu. Yusuf Can Zeybek'i yarı finalde mağlup ederek tekrarı ekrana geliyor. Koltuk altından hemen beline girdi, direndi ama ayağını taktı, zorladı Yusuf Can Zeybek ama savurarak düşürdü. Ve bu sefer işi yarım bırakmadı.